Ekran başındaki sevgili izleyicilerimiz, İrem'in yanına geldik. Bir süredir bizi bekliyordu. Çok bekletmedik değil mi?
Hayır hayır ve hoş geldiniz. Nasıl geçti?
Sağ olun.
Size güzel bir haberim var. Hemen ben lafını balla kesiyor ve araya giriyorum. 3 depozito isteyen benim bir evim vardı biliyorsunuz. Ben mülk sahibiyle görüştüm. Başta biraz çok kabul etmek istemedi ama sizlerden bahsettim, durumumuzdan bahsettim. 2 depozitoya indik. Onun haberini vermek istedim size.
Helal sana ya.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederiz gerçekten.
Çok rica ederim.
Bu arada depozito konusunda benim gezdirdiğim evlerde de iki depozito isteniyor.
Hı hı.
Onlar bir standart artık.
Evet.
Yani bugün gezdiğiniz tüm evlerde iki depozito isteniyor. O sorunu çözmüş olduk.
Yani sadece benim evde bir absürt bir durum vardı ama onu da düzelttik.
Çok güzel. Çok güzel bir şey oldu.
Evet.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Ne demek.
Karar anına geldik. 4 tane evi gördük. Bakalım hangi evi yuva olarak seçeceksiniz? Merakla İrem, ben ve ekran başındaki sevgili izleyicilerimiz bekliyor. Sevgili Subaşı alem, bugün gezdirdiğimiz 4 tane evden herhangi birini yuva olarak seçtiniz mi?
Ya şimdi 4 tane ev gezdik. Hepsi birbirinden güzel. Kimisi 4+2, bir tanesi 3+1, iki tanesi 2+1. Karar veremedik ama hepsini...
Doğal olarak kafamız karıştı.
Elif Su Hanım bu arada terazi burcu. Benim gibi bazen kararsızlıklar yaşayabiliyor.
Aa.
O yüzden en güzeli bir teraziye koymak. Bunu siz kendi aranızda bir istişare yapın isterseniz.
Evet, evet.
Evet.
Buyurun şu taraftan. Biz sizi burada bekliyor olacağız.
Bekliyor olacağız.
Tamam.
Sonra gelin kararınızı hem bize hem de ekran
Tamam.
Tamam.
başındaki sevgili izleyicilere açıklayalım.
Tamam. İrem Hanım'ın gösterdiği ilk ev güzel. Yeni ev. Kirası da uygun. Ama uzak. Merkeze uzak.
Evet.
Hastanelere uzak.
Evet dedeciğim haklısın. Hastaneler uzak. Aslında çok güzel bir ev.
Oranın mutfağı çok güzeldi. Beğendim ama hastane uzak.
Evet.
Evet.
Nasıl gidip geleceğim?
Benim de iş yerime çok uzaktı ama o kamelya ve parka bayıldım. Çocuk parkına.
Evet ama kirası da uygundu.
Uygun, evet.
Evet.
İrem Hanım'ın ikinci evine çok bayıldım. Çok güzeldi. Ben oranın üst katına çalışma masası koyarım. Bir alan yaratırım.
Öyle deme kızım, o merdivenleri ben nasıl çıkacağım? Şeyleri alçak alçak büyük ama ben onun içini nasıl dolduracağım? Ne koyacağım için? Eşyamız az yavrum.
Yurt dışından torunlarımız gelir. Hastaneye yakın, eczaneye yakın. Bizim için çok güzel.
Evet orası doğru. Hastaneye yakın. Kızımın iş yerine de yakın.
Evet.
Ama yine de ne bileyim kararsız kaldık sanki.
İkinci evin kirası da uygundu. Hem de iki banyosu vardı. Onun depozitosu 3'te 2'ye düştü. Bu da aklımıza bulunsun.
Evet.
Evet bence de mantıklı.
Bir bakalım, bir düşünelim.
Aklımızda bulunsun o. Bir düşünelim o zaman bu dedi.
Evet.
Benim gösterdiğim ikinci eve bayıldılar. Birinci evde biraz kararsız kaldılar ama ikinci evin bir manzarası vardı.
Büyük ihtimalle orayı sevdiler ama hangisini tutarlar bilmiyorum, bakalım.
Yani açıkçası benim de ikinci evim çok büyüktü. Elif Su bayıldı.
Özellikle büyük seçtin değil mi? Ona da bir özel oda olsun, tam o.
Evet. Ay hem de yani öyle bir oda diyor, böyle böyle bir oda. Çok büyük.
Ayrı bir ev var yani içinde. O kadar yani.
Bildiğin evet. Ya böyle ayrı, hatta ona ayrı bir oda demeyelim.
Merak ettim, neredeymiş o ya?
Ayrı bir ev diyelim.
Nerede orası?
Bilmiyorum artık yani 10 numara bir yer gösterdim.
Yiğit Bey'in birinci evi gösterdi ya. Onun açık mutfağı var ama.
Evet.
Biz balık yapınca ne yapacağız? Kokar her taraf. Güzel ama bak her yere yakın. Metrobüse yakın. Değil mi?
Evet.
Hastaneye yakın, senin işine yakın.
Benim iş yerime yakın, senin hastane.
Evet ama mutfak benim kafamı kurcalıyor.
Kapalı balkonu var. Orayı değerlendiririz.
Vallahi kararsız kaldım, bilmiyorum. Kafam allak bullak oldu.
Yiğit Bey'in gezdirdiği ikinci ev. Muhteşem. Karşısında kocaman bir park alan. Pazar yerleri.
Ama ya çatısı kafana değecek. Gardırobı nasıl koyacaksın oraya?
Senin biraz çatılar kafanı karıştırdı.
Evet.
Aslında lokasyon olarak da çok iyi.
Yoksa mutfağı falan çok güzel, geniş.
Evet. Evet.
Kararlarını verdiler herhalde, yavaş yavaş geliyorlar. Sence hangisi?
Evet, bir tık uzun sürdü.
1, 2, 3, 4. Seç. Hangi ev?
2.
Biz bence artık kararımızı verdik.
Evet.
Kafamızda oluştu bir takım şeyler.
Artık o zaman kararımızı açıklayalım.
Tamam.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Oo, yüzler gülüyor.
Hoş bulduk.
Gözler kararlı. Kararlar verilmiş.
Evet. Evet.
Sevgili Subaşı ailesi, bugün gezdiğiniz evlerden hangisini yuva olarak seçtiniz?
Biz kararımızı verdik.
Evet.
Uzun lafın kısası.
Bizim yuvamız,
Subaşı ailesi Yiğit'in mi yoksa İrem'in mi gösterdiği evi yuva olarak seçecek?
bizim yuvamız,
Az sonra.
bizim yuvamız.
Yiğit Bey'in gösterdiği birinci ev.
Aa.
Hem sevindim hem de şaşırdım. Ben aslında ikinci ev seçmenizi bekliyordum.
Evet, biz siz gelmeden önce dedik ki hani acaba hangi evi seçerler? Ben ikinci evimden umutluydum. Yiğit de ikinci evinden umutluydu.
Subaşı ailesinin yuva olarak seçtiği, Yiğit'in gösterdiği birinci evi hatırlayalım.
İremciğim bugün bana kısmet oldu. Bir sonraki bölüm bakalım kim kazanacak.
Bir sonraki bölüme yine kendime güveniyorum. Olsun, hayırlı olsun.
Önemli olan tabii burada
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Çok
Sağ olun.
sizin bu 2 sene boyunca yaşayacağınız güzel yuvaya sahip olmanız.
sağ olun.
Bugün sizin de ayağınıza sağlık. Size yuva sahibi yaptığımız için gerçekten çok mutluyuz. Ekran başındaki sevgili izleyicilerimiz de çok mutlu oldu eminim. Bölümümüzün sonuna geldik. Çok kısa sizi bekleterek bölümümüzü kapatacağız. Sevgili Bir Yuvam Olsun izleyicileri, bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki bölüme kadar bizi heyecanla beklemeyi unutmayın.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.